Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizler için çok pratik ve lezzetli, görseli ve sunumuyla herkesi kendine hayran bırakan nefis bisküvili rulo pasta tarifini hazırladım. Dilerseniz bu nefis pastanın yapılışına geçelim. Tarife geçmeden önce henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle 2 paket sade petibör bisküviyi kırıp rondoya alalım. Un kıvamına gelene kadar rondodan geçirelim. Ben sade bisküvi kullandım. Siz dilerseniz kakaolu da kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Daha sonra tencereye 50 gram tereyağı, 1 çay bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı kakao ve 1 su bardağı süt ekleyip malzemeler eriyene kadar karıştıralım. Sosu çok fazla kaynatmamıza gerek yok. Tereyağı ve malzemeler çözüldükten sonra ocaktan alalım. Uygun bir karıştırma kabına bir paket krem şantiyi alalım. 1 su bardağı soğuk sütü ilave edip bir mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Kıvam aldıktan sonra içerisine 2 su bardağı Hindistan cevizi ekleyerek karıştıralım. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini ölçüleriyle birlikte açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Kremamızı bir kenara alalım. Bisküvilerin üzerine bir paket vanilya. Sosumuzu un haline getirdiğimiz bisküvilerin üzerine dökelim ve iyice karıştıralım. Streç film arasına bisküvili harcımızı alalım. Üzerini kapatıp bir merdane yardımıyla açalım. Açabildiğimiz kadar açalım ve üzerine Hindistan cevizli karışımı alalım. Ardından bir spatula yardımıyla güzelce yayalım.
Her tarafına eşit bir miktarda yaydıktan sonra rulo şeklinde saralım. Tarif hakkındaki yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın değerli takipçilerim. Rulo pastamızı 1 saat kadar buzdolabında bekletelim. Sürenin sonunda pastanızı dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz. Rulo pastamızı dilimleyip servis edelim. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.